Ben ararken sen de buldum kendimi, insanlığın dert eyledim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri saadetinin karşısındaki bir önemli noktayı göstermek istiyorum. Burası Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabri saadetine aşağı yukarı üç metre kırk dört santim uzaklıkta Peygamber Efendimizin mübarek selamladığımız yer. Ama bunun tam karşısında bir pencere var sağda. Bakın burada da gördüğünüz üzere bir de kamera var. Şu an canlı yayın kamerası, ana kamerası, Hücre-i Saadet'i çeken kamera burada. Buraya bu kameranın konması, hatta üç tane kamera var gördüğünüz üzere. E, canlı yayın kamerasıdır bu. E, bu kameranın konma sebeplerinden birini anlatmak istiyorum. Sadece birini anlatmak istiyorum. Bura normalde Hazreti Hafsa annemizin evi. Ve Hazreti Hafsa annemiz biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimizin kızı. Ve Hazreti Ömer Efendimiz halifelik döneminde Mescid-i Nebevi genişletirken burada Hazreti Hafsa annemizin evi var ve e, evinin bir kısmını mescide katmak istiyor. Hazreti Hafsa annemiz önce yok diyor. Sonra bir tek şartla kabul ediyor. Benim evimin penceresi Peygamber Efendimizin kabri saadetine bakacak diyor. Bir pencere orada kalacak diyor. Bu şartla ancak e, bu, buradan evimin yarısını almam, almanızı müsaade ederim diyor. Bu manada Hazreti Hafsa annemizin evinin yarısı, tabiri caizse şu kısım, şu halının olduğu, kameranın olduğu kısmın olduğu yer Hazreti Hafsa annemizin evinin yarısı. Bir pencere açılıyor ve Peygamber Efendimiz oradan Hazreti Hafsa annemiz seyrediyor. Şimdi de ümmet aynı yerden bu büyük kamerayla canlı yayında Peygamber Efendimiz aşıkları, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aşıkları e, televizyonlardan dahi olsa aynı hasretle salatü selam getiriyorlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı muhabbetlerini e, arz ediyorlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.